Londonist Investment'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni başlıyor.
British Yaşam TV'den herkese iyi sabahlar. Bugün 31 Ekim Pazartesi, ben Ela Sezen. İngiltere'de öne çıkan haberlerle karşınızdayız. İngiltere'nin bazı bölgelerinde önümüzdeki günlerde sağanak ve sel riski bekleniyor. Bu hafta sonu etkisini arttırması beklenen Ciarán Fırtınası özellikle Güney İngiltere ve Galler'de kuvvetli rüzgarlar ve sağanakla kendini gösterecek. Perşembeye kadar her gün için sarı kod uyarısı verildi. Meteoroloji Ofisi güney sahil bölgelerinde rüzgar hızlarının saatte 90 kilometreye kadar ulaşabileceğini, iç kesimlerde ise 50-60 kilometre arasında olacağını belirtti. Ciarán'ın özellikle Babet fırtınasında yağış almış bölgelerde sel riskini arttırdığı ve bu bölgelerdeki ağaçların devrilme olasılığını yükselttiği belirtiliyor. Suçluların sabıka kayıtlarını beyan etme süresi kısaldı. Adalet Bakanı Alex Chalk, hüküm giyip cezalarını tamamladıktan yıllar sonra hala sabıka kayıtlarını beyan etmenin topluma yeniden entegrasyon için büyük bir engel teşkil ettiğini belirtti. Bu durumun iş bulmayı, konut edinmeyi ve sigorta başvurularını zorlaştırdığına dikkat çekti. Yeni kurallara göre 4 yıl veya daha fazla hapis cezası alan kişiler yeni bir suç işlemezler ve 7 yıllık bir rehabilitasyon alırlarsa cezaları geçmişte kalmış sayılacak. Ancak cinsel, şiddet veya terör suçları işleyenler bu değişikliklerden faydalanamayacak. Hassas gruplarla çalışan kişiler standart ve gelişmiş divalgasyon ve engelleme servisi kontrolleri aracılığıyla sabıka kayıtlarını beyan etmeye devam edecek. Adalet Bakanlığı geçen yıl hüküm giyen yaklaşık 125 bin kişinin bu reformlardan yararlanacağını belirtti. Düzenleme 28 Ekim Cumartesi Polis Suç Cezalandırma ve Mahkemeler Yasası kapsamında yürürlüğe girdi. Adalet Bakanlığı bu değişiklik sayesinde yeniden suç işleme maliyetinin yıllık 18 milyar sterlin düşeceğini ifade ediyor. Konut krizi evsiz ailelere acil konut sağlama maliyetlerinin artması nedeniyle yerel yönetimleri mali baskı altına alıyor. Özellikle varlıklı bölgelerdeki küçük belediyeler evsiz ailelere destek sağlama konusunda zorlanıyor. Artan kiralara ve uygun fiyatlı konut eksikliğine bağlı olarak hızla artan evsizlik, belediyelerin milyonlarca pound harcamasına neden oluyor. Yerel yönetimler kriz maliyetlerinin artmasını önlemek için acil harekete geçilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu kriz kiralık sektöründe artan tahliyatlar, konut yardımı kesintileri ve artan konut faiz oranları nedeniyle tetikleniyor. Guardian'ın haberine göre Muhafazakar Parti kontrolündeki belediyeler bile krizin küçük bölgeleri iflasın eşiğine getirmesini önlemek için kira kontrolleri, konut yardımı oranlarının arttırılması ve yeni sosyal konut yatırımlarını talep ediyor.
Tren istasyonlarında yaşanan bisiklet hırsızlığında %40'lık bir artış yaşandı. Özellikle St. Albans istasyonu bisikletlerinizi bırakmak için en riskli yer. 2021 Ocak'tan bu yana tren istasyonlarından 14 binden fazla bisiklet çalındı. Bu alandaki artış endişe verici. Öyle ki St. Albans'te geçen yıl her iş günü için bir bisiklet çalındı. Bu istasyonu Cambridge North ve Woking takip ediyor. Ancak bu hırsızlık vakalarının gerçekte bildirilenlerden daha yüksek olabileceği belirtiliyor. Çünkü birçok bisiklet sahibi hırsızlık olaylarını polise bildirmiyor. Bu durum hırsızlık oranlarının ve gerçek rakamların aslında daha da yüksek olabileceği anlamına geliyor. İngiltere genelinde bisiklet hırsızlığı vakaları özellikle Londra, Thames Valley ve Greater Manchester'da yaygın. Bu artış karşısında yetkililerin ve polisin daha etkili önlemler alması gerektiği vurgulanıyor.
Kısa bir reklam. Başta Londra, Dubai ve Atina olmak üzere sürdürülebilir global yatırım stratejileri için www.londonistinvestments.com web sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Reklam sona erdi.
RAC, önde gelen yakıt parakendecilerinin toptan petrol maliyetlerinin düşüşünü pompa fiyatlarına yansıtarak benzinde 5 peni indirime gidilmesi gerektiğini belirtti. Motor kuruluşu, sürücülerin hükümetin geçen yıl getirdiği 5 peni vergi indiriminden henüz fayda görmediklerini de söylüyor. Rusya'nın geçen yıl Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından petrol fiyatları tırmandı. Pompada fiyatlar yükseldi. Ancak toptan petrol fiyatları yaklaşık 20 dolar düştü. RAC, 4 büyük süpermarketin benzin satışlarından en fazla kârı elde ettiğini, Ekim'de satılan her litre kurşunsuz yakıt için ortalama 16 peni ve her litre dizel için 12 peni kâr elde ettiklerini belirtti. Süpermarketler Rekabet ve Piyasalar Otoritesi tarafından yapılan bir inceleme sonrası benzin fiyatlandırması nedeniyle eleştirildi. Enerji Bakanı Claire Coutinho, yakıt parakendecilerine mektup yazarak fiyatları yakından izleyeceğini ve yakıt fiyat tasarruflarını mümkün olan en kısa sürede geçireceğini belirtti. Ancak RAC, toptan fiyatların geçen yazdan daha düşük olduğunu belirtiyor ve bu nedenle parakendecilere pompalarda daha düşük fiyatları yansıtmaları için çağrıda bulunuyor. Yakıt sözcüsü Simon Williams, toptan fiyatlar düşerken sürücüler hala büyük ölçüde zarar görüyor dedi ve Kuzey İrlanda'da benzinin daha adil fiyatlandırıldığını ekledi. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, öğretmenlerin iş yükünü azaltmak amacıyla yapay zekanın sınıflarda kullanılması planını açıkladı. Bu projede İngiltere genelindeki tüm sınıflarda kişileştirilmiş bir yapay zeka asistanı olması hedefleniyor. Oak National Academy bu teknolojileri geliştirmek için 2 milyon sterlinlik bir finansman alacak. Ancak Okul ve Kolej Liderleri Derneği'nin genel sekreteri paranın en iyi şekilde kullanılıp kullanılmadığını sorgulayarak bu bütçeyle 40 öğretmenin işe alınabileceğini belirtti.
Başbakan yapay zekanın eğitim sistemini daha iyi bir hale getireceğine inandığını ifade etti. Oak National Academy öğretmenlerin uzaktan ders yapmaları için online kaynakları oluşturmak amacıyla Covid salgını sırasında kuruldu. Eylül ayında konut alımı için 43.300 mortgage onaylandı. Bu Ocak 2023'ten bu yana aylık bazda kaydedilen en düşük rakam. Ek olarak yeniden mortgage onayları 24 yılın en düşük seviyesine indi. İngiltere Merkez Bankası'nın son raporuna göre geleneksel sonbahar konut piyasası bu yıl beklenen canlanmayı gösteremedi. Konut kredisi faiz oranları geçen yılın dalgalanmalarının ardından dengelenirken faizlerin yıl sonuna kadar daha da düşebileceği öngörülüyor. İngiltere Merkez Bankası faiz oranını 14 ardışık artıştan sonra Eylül'de %5,25'te tuttu. Londra'da yüksek konut fiyatları nedeniyle satışlarda yavaşlama yaşanırken mortgage oranlarının yönü genel olarak aşağı yönlü. Ekonomi uzmanları tüketicilerin borçlarını ödemeye ve beklenmedik harcamalar için birikim yapmaya öncelik vermesi gerektiğini belirtiyor. İngiltere'de tüketici kredisi büyüme oranı Eylül'de %8'e yükseldi. Bu oran 2018'den bu yana görülen en yüksek seviye. İngiliz hane halkları son dönemde tasarruflarını daha yüksek faiz oranları sunan NS&I hesaplarına yönlendirmeye başladı. Uzmanlar uygun oranları bulanların hızlı harekete geçmesi gerektiğini vurguluyor. Bu İngiltere'deki mevcut ekonomik iklimin bir yansıması. Piyasaların gelecekteki hareketlerini yakından takip etmek önem arz ediyor. İngiltere İşçi Partisi Milletvekili Andy McDonald, İsrail-Gazze Savaşı ile ilgili yaptığı yorumlar nedeniyle partisi tarafından askıya alındı. McDonald'ın Filistin yanlısı bir mitingde kullandığı ifade İsrail'in yok edilmesi çağrışımı yaptığı iddiasıyla eleştirildi. Ancak McDonald bu sözlerin bölgedeki ölümlerin sona ermesi için samimi bir çağrı olduğunu vurguladı. Daha önce Jeremy Corbyn yönetiminde gölge bakan olarak görev yapan McDonald, soruşturma sürecini beklerken bağımsız bir milletvekili olarak hareket edecek. İşçi Partisi'nin sol kanadındaki kampanya grubu Momentum, McDonald'ın askıya alınmasını Filistin'le dayanışma içinde olanları susturmaya yönelik bir girişim olarak nitelendirdi. İngiltere'de öne çıkan haberleri aktardık. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Londonist Investment'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni sona erdi.